Bugün RSC Spor Center'ın düzenlediği profesyonel boks gecesindeyiz.
Man, I got this, yeah.
Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot.
Şu anda yanımızda RSC Spor Center'ın kurucusu Resul Bey var. Resul Bey, geçen yılda olduğu gibi bu yılda yine profesyonel bir boks gecesi düzenlediniz. Hislerinizi alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Bu yıl ikincisi oldu bu. 24 Mayıs'ta yapmıştık. İkincisi malum bugün yapıyoruz. Bugün inşallah güzel bir gece olacak. Balıkesir için hayırlı olsun. Balıkesir'e hepsi layık, daha iyilerine layık aslında Balıkesir. İnşallah daha iyilerinde yapacağız. Daha iyi böyle performans yüksek sporculara getirerek de Balıkesir'de ilkleri başarmaya devam edeceğiz inşallah.
Peki bugün kaç kişi dövüşecek?
Bugün 8 müsabakamız var. Bir de amatör müsabakamız var. Yani miniklerin gösteri maçı olacak. Şimdi zaten birazdan başlayacak. Ringe çıktı çocuklar. Gayet iyi. 8 maçın 4 tanesi performansı yüksek sporcular. 4 tanesi biraz daha performansları düşük sporcular. Ama seyir zevki güzel olacağını düşünüyorum.
When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get it started, came to get it right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn? I mean what I speak, I do as I say. I hustle, I grind, don't get in my way. I'm pimping my hoes, I'm jacking my foes. I spit at police and duck my POs. I ain't going to court, you can call a judge. Tell him kiss my ass, 'cause I ain't gon' budge. And I ain't going back to lock up. You're trying to Glock a pop up. I ain't going back to broke, and I'm never gonna stop the puffin'. Not for nothing. The block they need me, the streets they need me, the club scene, nigga, it's mine, believe me. You don't believe me? Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get it started, came to get it right. Turn down the music, turn up my mic.